Kızım gelsene içeri. Ne oyalanıp duruyorsun burada? Ayıp kadına.
Anne bu kadın da yalan söylüyor. Kuzey beni aldatıyor, o da bal gibi biliyor.
Saçmalama. Otelde kalmamış işte. Kadın bizde kaldı diyorsa öyledir. Bir muhabir kızın lafına mı inanacaksın? Hem dünkü olayla ilgili bir şey de yok.
Handan, gel kızım gel buraya.
Yürü yürü. Hadi seni çağırıyor. Hadi.
Gel kızım gel.
Aa, o ne?
Akşam Kuzey'le aldık. Handan'la biraz limoniyiz, al sen götür ver dedi. Kız, yoksa sen poz mu yaptın benim oğluma?
Bak, duydun mu? Naciye Hanım da duymuş.
Ama aramadı hiç. Annem aramış, Handan kötü demiş. Ona rağmen aramadı.
Erkek adam. Anladı kendini naza çektiğini. Kuzey bu. Öyle nazı pozu hiç sevmez. Sen benim oğlumla evlenmek istiyor musun, istemiyor musun?
İstemez miyim hiç? Tabii ki istiyorum.
Bizim oraların bir lafı vardır. Pekmezi küpten, kadını kökten alacaksın derler. Yani ne demek bu? Alacağın gelinin soyunu sopunu iyi bileceksin demek. Biz de sizden iyisini mi bulacağız? Dön kızım dön arkanı dön. Erkekler çocuk gibidir kızım. Sen ilgileneceksin. Önüne koyacaksın, yedireceksin, içireceksin. Mesela benim oğlum sabahları kahvaltı etmeyi sevmez, kahve içer. Ama kahveyi de çok içince midesi ağrır. Bunu sen bileceksin, takip edeceksin. Önden ya yemeğini yedireceksin ya kahveyi içirmeyeceksin. Anladın mı? Kadınlık yapacaksın.
Anladım.
Bir de benim oğlum öyle tertip, düzen, şunu bunu hiç bilmez, dağınıktır. Bunları sen yapacaksın.
Bak, duy. Kulağına küpe et bunları.
Sen olmadığında eksikliğini hissedecek yavrum. Sen bütün bu işleri yapacaksın ama sonra güzelce giyinip, kuşanıp, süslenip karşısına çıkacaksın ki gözü senden başkasını görmesin. O sana bakmayacak. Sen onun baktığı yerde olacaksın.
Harika bu. Çok teşekkür ederim tekrar tekrar.
Bana değil Kuzey'e teşekkür et kızım. O seçti, ben aldım gelinime. Bak bu adam senin için neler yapıyor. Sevmese yapar mı hiç?
Ya.
Kuzey seninle evlenecek. Hiç tasalanma, tamam mı?